İyi misin?
Bir şey söyleyeyim mi? Saçma bir şekilde çok iyiyim. Ama bu hiç hayra alamet değil.
Neden?
Çünkü saat neredeyse öğlen oldu. Yıldırım Bey'den haber yok. Yönetim kurulu toplanmadı. Demek ki
Bir planı var.
hiç karşı atak yapabileceği aklımıza gelmedi değil mi? Fotoğrafları görür görmez tazminattan vazgeçeceğini sandık.
Sen çok kararlıydın. Asabın bozuktu, etraflıca düşünemedin.
Ay hava da çok sıcakmış.
Ben de, ben de sana karşı koyamadım. Ne yapalım? Bedelini ödeyeceğiz. Alışkınız nasıl olsun.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok fena çakılacağız. Artemim tazminattan batacak. Bize dava açacaklar. Şantajı birlikte yaptığımız için organize suç çetesinden yargılanacağız. Ve hapse girmesek bile kariyerlerimizde çok büyük bir lekeyle hayatımıza devam edeceğiz. Ya. <laughs>
<laughs> Böyle, böyle işi biraz ağır oldu. <laughs> Ve bunların hepsi, <laughs> hepsi Demir yüzünden.
Hayır, hayır Demir değil. Ben, ben buradan çabuk gidebilmek için.
Hayır, Demir yüzünden. <laughs> Önce Yıldırım'ı kızdırdı, ondan sonra tabii.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ben Artem'i kurtarmaya geldim. <laughs> Şu anda kendimi batırıyorum. <laughs> Üst mahkeme şansımız da kalmadı. <sighs> Babam bu işe bayılacak. <laughs>
<laughs> Yok yok, benim babam. <laughs> Bak, <laughs> alev alacak buralar. <laughs> Ejder gibi <laughs> ateş püskürecek Ekrem Bey.
Kızım o neydi ya öyle?
Ay çok acayip bir elektrik vardı ya. Şimşek mi düştü, yıldırım mı çaktı, ne olduysa çok acayipti. Ay, çok fena.
Ne kikir diyorsunuz be? Bir şey mi kaçırdım?
Çok büyük haber Azmiye. Yönetici kademesinde aşk kokusu var.
Ne diyorsun?
Kızım Burak'la Eylül Hanım baya baya flört ediyorlar.
Aa, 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 aa. E ben size demiştim. Ay hay Allah. Kendi dediğimi de unuttum. Ay ben nasıl ilgilenemedim onlarla?
Ay değil mi ya? Nasıl oldu bu Azmiye? Ya sen çaptan falan mı düşüyorsun? Bak kırdım ha performans notunu ben senin.
Ne alakası var canım? Aa, gündemimiz yoğun. Kaçırmışım işte.
Hiç yani Merveciğim aşk olsun. Çok haklısın Azmiyeciğim. Yani şirketin bütün duygusal yükü senin üstünde.
Ee, Ayda, sen geç kalmadın mı? Hani malum hep ayda işler yoğun ya. Ee, çık sen artık hadi.
Evet, değil mi? Ben gideyim o zaman. Eşyalarımı alayım.
Hadi.
Peki, o zaman ben laptopumu falan da alıyorum. Yani şirkete dönmem bir daha. Evde çalışmaya devam ederim. Malum patron da yok.
Ya ben de seninle gelirdim ama Burak'ı gözetleyecek adam lazım. <laughs> Buradaki dedikodular bende, gerisini de akşam evde konuşuruz.
Siz şifreli mi konuştunuz? Benden bir şey mi saklıyorsunuz?
Yok.
Yok canım.
Ee, ben de geleyim Epipa'ya. Madem o kadar yoğun. Öğle arasını orada geçirir sonra dönerim ofise.
Ay, yok. Azmiyeciğim teşekkür ederim ama sen yorulma hiç şimdi. Ben gideyim.
Ee, sen benim ne zaman yorulduğumu gördün ayol? Aa, ay sanki bensiz bir iş becerebilecekmişsiniz gibi. Hadi hadi yürü, gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.